Hepinize merhabalar. Y K S'ye hazırlanıyorum on yedinci gün. Bugün günlerden deneme günü. Deneme sınavı öncesi yirmi bir günde dil bilgisi kampına çalışıyorum. Bugün izleyeceğim kamp videosunun konusu çekim ekleri. İzlediğim kamp videosundan sonra dil bilgisi soru bankasından soruları çözüyorum. Ve işte bugün girdiğimiz deneme dört K yayınlarının T Y T denemesi oldu. Şimdi denemenin analizini yapıyorum. Şimdi ise Yaşar Hoca'da sıfırdan Master'a problemler kampına başlıyorum. Bugün izleyeceğim kamp videosunun konusu yaş problemleri. Bitirdiğim kamp videosunun konusundan sonra problemler soru bankasında bulunan soruları çözüyorum. Bugünü de böyle bitiriyorum. Görüşürüz. Çalışma masamı düzenli bir şekilde bırakıp gidiyorum.